Bu ameliyatın avantajları bir kere çok etkin kilo verimini sağlıyor. Diyabet gibi yandaş hastalıkları gerçekten düzeltiyor. Ameliyat sonrası hastalar son derece rahat oluyorlar. Özellikle laparoskopik yapıldığı için ertesi gün hasta yemek verdiğimizde rahatlıkla yiyebiliyor. Ağrısı olmuyor. Bu ameliyatlardan sonra kaçak riski tüp mide ameliyatlarına göre gerçekten daha az. Çünkü ince bağırsağı birleştirdiğimiz için basınç düşük oluyor. Aşağıdan basınç yükseltici, engelleyici bir şey olmadığı için hastalarda bu komplikasyon gerçekten az görülüyor. Tabii ki bahsettiğim gibi en önemlisi istediğimiz sonucu son derece etkin bir şekilde alabiliyoruz. Hastalar son derece mutlu oluyorlar bu ameliyatları olduklarına. Bu ameliyatın dezavantajı en başta biraz daha deneyim gerektiriyor. Biraz daha komplike bir ameliyat tüp mide ameliyatına göre. Tüp mide ameliyatlarından ekstra olarak burada midenin bütünlüğü bozulmuş oluyor. Mide ince bağırsağa birleştirildiği için midenin alt kısmı kapalı bir e, torba şeklinde vücudumuzda kalıyor ve bir E R C P gerekirse, safra kanallarında bir taş oluşsa ve bir E R C P yapmamız gerekse safra kanallarına ulaşmak mümkün olmuyor E R C P ile. Ya laparoskopik yapılmak zorunda ya da açık olarak e, koledok taşları yapılmak zorunda kalınıyor. Bir diğer dezavantajı safra kesesi taşları bu ameliyatlardan sonra risk artıyor. E, hastalar e, sıklıkla safra kesesi ameliyatına da e, maruz kalabiliyorlar ileriki yıllarda. Diğer dezavantajımız da tüm ameliyatlarda olduğu gibi bu ameliyatta da eğer çok kalorili beslenirlerse ve egzersizlerine dikkat etmezlerse geri kilo alımları olabiliyor. Tabii ki hiçbir zaman eski kilolarına dönmüyorlar. E, obeziteden kurtuluyorlar. Ancak e, çok e, düzensiz hayat yaşarlarsa, egzersiz yapmazlarsa, çok aşırı kalorili beslenirlerse istenilmeyen oranlarda da kilo alımları olabiliyor. E, hastalara zaten biz rutin öneriyoruz. Düzenli egzersiz yapmalarını, kalorili beslenmemelerini ve e, diyetisyenlerimizi de bu konuda hastalar rutin takip ediyor. Kontrolden çıkmamaları son derece önemli.